Hepinize merhaba dostlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Çapımdan da anlaşıldığı üzere bir on on beş dakika önce uyandım. Daha ayılamadım bile dostlar. Daha gözlüğümü bile takmadım yani. Görün direkt videoyu açtım pat diye. Bugünkü video konumuz ne? <laughs> Vlog çekiyoruz yine her zaman gibi. Vlogda neler olacak? Aslında spontane bir vloga da benzetebilirim ben bu vlogu. İş vlogu da yapabilirim. Bilmiyorum. Daha karar vermedim. Vlogun ismi ilerleyen zamanlarda belli olacak. Aklımda ilk iş günü <laughs> tarzı bir vlog var. Çünkü biz güzergahımızı değiştirdik. Ama yeni güzergaha gitmeye de biliriz. Her şeyi yavaş yavaş anlaşılacak yani. O yüzden e, ilk baş bir videoyu açayım dedim. Videoyu açtıktan sonra gerisi gelir diye düşünüyorum. Şimdi saatimiz on kırkı göstermekte. Öğrencim on ikide kursa gelecek ve ben ayılıp kahvaltı ayılıp kahvaltı edip kursa gitmem lazım ve ne ayılmak, ne kahvaltı etmek, ne de kursa gitmek istiyorum her zaman gibi. Şimdi en azından bir giyineyim, hazırlanayım. Kursa geçeriz ya da bir annemle uğrarız, kahvaltı falan ederiz. Alperen bugün hastaymış, okula gitmemiş. O yüzden yani evde falan da kahvaltı edebilirim. Bilmiyorum, daha karar veremedim. Saç baş her yer, her yerde zaten şekil ha. Ben bir kendime geleyim, bir ayılayım. Sonra bir durum güncellemesi yaparız dostlar. O zaman kendime geldikten sonra görüşürüz. Evet, şu an Alperen'in yanındayız. Ama Alperen kendisini gösterilmesini her zaman gibi istemiyor dostlar. Yemeğimizi yedik.
Yatağımı çekiyorsun, yatağımı çek.
Yatağını çekmiyorum.
Hayır ya.
Vallahi yatağın çıkmıyor. Şimdi yemeğimizi yedik ve derse gidiyoruz.
Ki amına.
Küfür mü ediyorsun sen?
Evet.
Neden?
Sana.
Çekeyim, döndüreyim mi?
Hayır.
Döndüreyim mi kamerayı?
Hayır.
Döndüreyim mi? Her neyse, hadi derste görüşürüz. Evet dostlar, şimdi kursa geldik ve e, günlük Ayça'yı rahatsız etme dozumuzu alalım diye. <laughs> Kafa sallıyor. Neden bugün kimse kameraların karşısına çıkmak istemiyor Ayça?
Gece dün gece hiç uyuyamadım.
Neden uyumadın kanka? Kötü kötü rüyalar mı gördün yoksa?
Rüya da gördüm saçma sapan ama hatırlamıyorum şu an.
Ama kanka yani şu an uyuyamamış gibi değilsin. Bakın arkadaşlar. Tamam yeter, baktınız bu kadar. <laughs> Ona çok göstermiyoruz çünkü o evli biri, o yüzden <laughs> bakmayın. <laughs> Bu esprim güzel de buna gülmen lazım kankacığım. Mantıklı. Her neyse dostlar, şimdi işte derse gideceğiz. Dersten sonra ne yaparız? Daha günümüzü planlamadık. Daha ben... Evet dostlar, şimdi e, sınavımızı, sınavımızı, sınav konuştuk. Sınavda kaldı aklım tabii ki. Dersimizi bitirdik. Şimdi kahve içmeye geldik.
E, kahvemizi içeceğiz. Kahvemizi içtikten sonra e, kursa geçeceğim. Kursa geçtikten sonra biraz kursa takılırım. Ardından e, belki bir video çekeriz. Çünkü bir vlog, vlogdan başka bir işim daha var. Vlog işim biliyorsunuz. E, hangi video çekeceğiz? Bir izlenir mi çekeriz ya? Emin değilim şu an, hatırlamıyorum videonun konusunu. Ardından da akşam boksa gideceğiz. Ve sizi tabii ki boksa götüreceğim. Bu arada az önce e, boksa başladım adlı vlogum yayınlandı. Bilmiyorum ne kadar izlendi, hiç bakmadım ama e, eminim ki izleniyordur. Çünkü bu vlogu çok istediniz. Hem siz hem de bokstaki arkadaşlarım çok istedi. Artık her e, boks konusu açıldığında bu videoyu paylaşacağım. İzleyin diyeceğim. Bugün de boks var. Hadi bakalım, artık her vlogda boks var. Ama bayağıdır Osmanlı'ya gitmediğim farkına vardım. Akşam bir Osmanlı patlatabiliriz dostlar. O yüzden hem Osmanlı hem vlog, hem Osmanlı hem boks artık vloglarda. Görüşürüz. Evet, yıllardır görüşmediğimiz kuzenimiz Doğan'la beraberiz. Nasılsın Doğan?
İyi. Hasta.
Ulan bir kere de adam akıllı düzgünüm, sağlıklıyım de lan.
Niye? Sağlıksız bir insanım ben.
Evet, sağlıksızsın çünkü sen. Konuşsana oğlum.
Kafayı işle bozmuş bir insan olarak.
Evet, Doğan'a ben iş buldum arkadaşlar. Ama Doğan on beş gün sonra işten kovuldu. Şu an yanıma geri geldi.
Kovulma değil.
Neydi?
on beş gün çalıştım zaten. Hatta ben on iki gün çalıştım.
Neden? Çünkü seni kovdular mı?
Yo, hasta oldum. Ne?
Ha, gene az alacaksın o zaman parayı.
Yo.
Hasta olduysan.
on iki günlük değil, on üç günlük bile.
Neden? Hani on beş günlükte?
Tamam, gitme şeyim on beş gündü.
Ha.
Ya kendisi izin verdiyse orada benim yapacağım bir şey yok ki.
Anladım. Hey, ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Hayatta neler değişik? Anlat bakalım biz. Uzun süredir görüşemiyoruz seninle.
İşte sof, senin yönlendirdiğin işe girmeden önce bu evlilik teklifleri vesaire açılışlar işini kovalıyordum.
Evet.
O işleri biraz şey yaptım işte. İşte çalışırken ayrıyetten onların
Oğlum yüzümüze baksana.
onların tekliflerini de aldım. Orada aşçıya da numaramı verdim. Düğünlere de yemek yapıyormuş. E, aşçıyı da bağladık.
Artık seni mi arayacaklar?
Ama beni aramalarını istemiyorum. Hele o aşçının hiç aramasını istemiyorum.
Neden? Aşçıyla sıkıntılı mıydı aran?
Evet.
Aşçıyı dövmeni anlatsana bize.
Aşçıyı dövmedim ki.
Kimi dövüyordun? Taşeron mu dövüyordun?
Taşeronu dövüyordum.
<laughs> Çok güzel anlattın. Az önceki bütün hareketlerini anlatır mısın?
Hayır.
<laughs> Lütfen. Çok komikti.
İşte şimdi ee, broşürleri çıkaracağım.
Oğlum anlatsana. Çatalı nasıl sapladığını gösterir misin bir de?
Tam aldım saplıyorum. Öyle.
Sonra kim araya girdi?
Bilmiyorum ki, işçiler araya girdi sırada bekleyen.
Eğer karşınıza Doğan'ı görüyorsanız sakın yüzüne yemek fırlatmayın, deliriyor. Ama yani üçüncü gün üstüne bir küvet haydar dökmen daha eğlenceliydi bence.
Üçüncü gün Haydari'yi döktüm. Haydari de çok saçma döküldü ki.
Kaç saatte temizlendin?
on beş dakika.
Oğlum bana üç saat dedin ya. iki saat dedin.
Yer on beş dakikada temizlendi. Ben kıyafetimi soruyorum. Bir buçuk saat.
<laughs> Surata bak.
O da temizlenmedi zaten, hala beyaz kaldı.
Ne oldu o kıyafet?
Yıkadım.
Ha, senin miydi oranın mıydı?
Oranın.
İsim vermiyoruz.
Oranın.
<laughs> İsim vermiyoruz. Tamam, anladım. Her neyse dostlar işte ee, azıcık da Doğan'ı göstereyim dedim. Bu şekilde çaplara bak. Şimdi buradan saatimiz kaçmış? Dört buçuk. Birazcık takılırım. Sonra yemek yerim. Bilmiyorum, yemeği burada da yiyebilirim, evde de yiyebilirim. Bir yerlere de gidebilirim, hiç bilmiyorum. Ardından da eve gidip biraz dinlenip akşam da boksa geçeceğiz. Bokstan sonra nargile olayı hala kafamda çok karışık. Arkadaşımla gidecektim nargileye ama o yazmadı. İşte o yazarsa onunla gideceğim. O yazmazsa ya Selen'i çağıracağım ya da vazgeçeceğim. Yani <laughs> nargileden de vazgeçebilirim. Bilmiyorum. O zaman ee, ne yapalım Doğan?
Heh.
Ne yapalım?
Ne ne yapalım? Benim işlerim var. Ben bir iş insanıyım.
Her neyse Doğan'ın işi varmış.
Gördüm seni ilerle fark et.
Doğan telefonla konuşsun. Sonra biz bir şeyler yaparız. Kararlılıkta hayat yasa oldum arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Ama bu benim evim değil biliyorsunuz. <laughs> Annemlere geldim. Yemek yiyorum. Annem dedi ki yemek var oğlum. Boşuna para verme. <laughs> Yemek var oğlum. Boşuna uğraşma dedi ve şu an annemlere geldim. Annemlerle kurs çok yakın biliyorsunuz. Ya da annemlerle benim evim çok yakın biliyorsunuz. Hep söylüyorum çünkü. Şimdi burada işte yemek yiyeceğim. Buradan tekrardan kursa mı geçerim? Anneme mi geçerim? Nargileye mi giderim? Bilmiyorum. Daha tam karar veremedim. Bir şeyler yapacağım ama ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Saatlerimiz şu an beşi göstermekte. Boksumun başlamasına iki saat kırk beş dakika var. Yani ortalama üç saat var. O yüzden tam karar veremiyorum ne yapacağımı. Bokstan çıktıktan sonra nargile içebilirim. Şu anda nargileye gidebilirim. Ya da nargileye gitmeyebilebilirim. Vlog, e, video editleyebilirim. Video çekebilirim. Bilmiyorum yani. Karar veremedim dostlar. O yüzden dedim ki e, bir videoyu açayım. Ne olduğunu ne gittiğini anlatayım. En son sizi nerede açtım? Bir yarım saat önce falan açtım. Doğan'la konuşuyorduk. Doğan'dan sonra işte ev, kursa geçtim. Annem öyle dedi ve ben de yemeğe geldim yani. Şu an budur. Güncellememiz budur. Mesajımız heh, Snapchat'miş. Tamam. Yemeğimizi yiyelim. Sonra rüzgar nereye eserse orada görüşeceğiz tekrar. Evet dostlar, son kamerayı açışımdan bu zamana iki saat geçti. Neden sessiz konuşuyorum? Çünkü annemin içeride dersi var. Şu an kursa geldim. Ee, Ayça'ya gönderdim. Ve kursu bekliyorum. Saat şu an yedi oldu. Ve yarım saat kırk beş dakika sonra e, yani tahminen bir on beş yirmi dakika sonra Daha doğrusu aynen bir on beş yirmi dakika içinde ders biter. Sonra iki dakika eve geçeceğim. Evden eşyalarımı alacağım çünkü <laughs> boks malzemelerimin hiçbiri yanımda değil. Oradan da boksa geçeceğiz. Vallahi bugün hiç düşündüğüm gibi bir gün olmadı. Hiç video vesaire hiçbir şey çekmedim. Ee, şu an on beş Mart gün çekiyorum bu videoyu ve tahminimce bu videonun <laughs> yayınlanması on sekiz Mart ya da yirmi iki Mart gibi olur. Ee, on sekiz Mart için tasarım yapabilirim. Yani öyle bir şey geldi şu an aklıma. Çünkü biliyorsunuz ben resmi bayramları hiç kaçırmam ki her şeyden önce biliyorsunuz on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. O yüzden Çanakkale olduğum için de on sekiz Mart'ı çok fazla önemseyen bir insanımdır. Ee, her resmi bayramı önemserim ama on sekiz Mart benim için çok daha farklıdır. O yüzden de. Ee, şimdi <laughs> tasarım yapacağım. Kurs adına, yasa organizasyonu adına, yasa medya adına ve kendim adıma dört tane tasarım yapacağım. Onları yapayım. Yani boş boş en azından kursta durmayayım. Video işi yalan oldu ama en azından boş durmayalım, birazcık <laughs> kendimizi geliştirelim. Öyle değil mi dostlar? Şimdi <coughs> ben sizi kapatayım. Ee, şu an Canva'yı açtım ve bir tasarım için. İlk, ya ben genelde şöyle yapıyorum tasarımlarımı. Canva üzerinden işte yapacağım şablon seçiyorum. Sonra şablonun üzerinde oynamalar yapıyorum. Benim tasarımlarım <laughs> genelde Canva'daki hazır tasarımları birazcık daha değiştirerek koymak oluyor. Ama tabii ki A'dan Z'ye hepsi aynı olmuyor. Onun üzerinde bir şeyler de oynamış oluyorum. Her neyse. Şimdi ben sizi kapatayım. Şu işlerimi halledeyim. Ardından da ya boksta ya da e, bir evde ufak minicik bir şeyler açarım. Evet hocam, videomu izlediniz mi?
Ne?
Şu an prim kasmaya çalışıyorum evet arkadaşlar. İzledin mi videomu?
İzledim, çok güzel olmuş. Like'ımı da attım.
İzledin yani sonuna kadar.
İzledim.
Tam ne anlatıyoruz videoda?
Seni rezil etmemek için yapıyorum bunları.
<laughs> Dur dur, sarsma kamerayı.
Bunları seni rezil etmemek için.
Sarsma kamerayı. Evet, videoyu daha yeni yayınladığımız için kimse izlememiş tabii ki arkadaşlar. Ama yine de herkesi e, şey yapmaya geldik, darlamaya geldik burada. Kimse izlemedim harbiden ya. Ayıp ediyorsunuz abi ya. Herkesi burada reklamını yapıyoruz ama kimse videomuzu izlemiyor arkadaşlar. Şaka gibi. Antrenmanı da hemen başlattı yani. Günahtır, ayıptır ya. Şu an yayın... Evet, şu an çekiyorum.
Yine ben. Hadi! Başla! Koş! Bu da kayıt alıyor.
Ayağımı sürterek geldim ayaksız kanki. Ayağımı sürterek geldim ondan.
So what we're gonna do now is change that bounce.
Sol arkada.
Antrenman hakkında ne düşünüyorsun şu an?
Mük mük.
Çek sağ bacak.
Hakan'ım. Ne haber? YouTube videosu çekiyoruz.
Sağ gard koş.
Sahaları koşmaktan ne zevk alıyorsunuz?
Keyif abi.
Sen de keyif alıyorsun.
Sol gard tek.
Ö- öz, öz, özel- özellikle siz de keyif alıyorsunuz.
Düz koş.
Ben neden şu an hem çekip şu an hem çekip hem koşuyorum, olmaz böyle, tutacağım.
Nerede Muhammed nerede? Veriyordum Muhammed'e.
Biliyorum hocam.
Muhammed koşuya mı girdi?
Daire ol.
Gel hocam ben çekerim. Beni çekiyor bak sen çek.
Diğerine döndür. Bir daha bas dönüyor.
Ben ısınacağım.
Buna şu an çekiyor.
Yukarıda.
Hayır hayır.
Bunu paylaş, tamam mı? Paylaşmazsan dislike yiyeceksin.
Hayır. Hayır.
Diğer taraf.
Ağır sikletimiz, takip edin onu. Hakan Özcan Instagram.
Çek sağ kol yukarıda. Esne.
Hocam bizim şimdi neden kovuyorsunuz? Açıklar mısınız?
Eve gitmek istiyorum ya.
Neden ama?
Benim kedim var, kedime bakıyorum.
Benim vlogumu çekmemişsiniz bugün.
Kedim var, kuşum var, onlara bakmam lazım. Ben hayvan sever biriyim.
İşi gücü prim arkadaşlar.
Artı daha, daha biz de konuştuk. Şampiyona geldik daha özlem. Gideriz onlar.
Ben bekar biriyim.
Yani biz evli miyiz anasını satayım?
Manita yapacak belki adam. Manitası var.
Allah adam diyor bekar biri. Biz evli miyiz anasını satayım?
Bekar bir bekar biriyim. Ona göre takip edebilirsiniz beni.
Manitası var belki manitası yanına gidecek.
Mazlum Orak iki. <laughs>
Mazlum Orak iki. Bak Mazlum Orak da var, o benim kişisel hesabım, falan etmeyin.
Evet arkadaşlar. E, Mazlum Hoca'yı da takip edin.
Evet.
Hayatından geldik yazın.
Evet. Hayatidem geldim diyenlere Starbucks'tan kahve.
Hadi oldu vallahi gördünüz bak. Bir dakika bir dakika evet ama ama ama.
<laughs> Ama kız tarafına. Ama ama yazan kişi zaten amasını öğrenebilir. Öyle. Değil mi?
Arkadaşlar e, böyle sapık adamları takip etmeyin, vazgeçtim. <laughs> Evet dostlar, şimdi en sevdiğim yerdeyim. Tabii ki e, günümü Osmanlı'da bitirmezsem olmazdı. Şu an bir arkadaşım var ama arkadaşım kendisini gösterilmesini istemiyor arkadaşlar. O yüzden onu göstermeyeceğiz. Utanıyormuş. Şey diyor, utanırım, çekme. O yüzden çekmeyeceğim. Ama birazdan şöyle, şöyle de yapabilirim yani, biliyorsunuz beni. O yüzden e, birazcık daha ben onu ısındırıp sonra kameraya döndüreceğim. Merak etmeyin arkadaşlar.
Ee, çok yorulduk. Bugün gözüm kaybediyorum. Burnumu kaybediyordum. Burnuma bir yumruk geldi ama böyle olamaz. Böyle ağladım, böyle ingir ingir ağladım ama tabii çaktırmıyoruz çünkü neden? Hiç bozuntuya vermiyoruz. Kötü oldu ama bir şekilde e, hala yaşıyoruz dostlar. Şu şarkıdan biraz korktuğumdan dolayı ben sizi kapatayım. E, şarkıyı bittikten sonra ya da değiştirdikten sonra şarkıyı tekrardan açarım. Evet dostlar, yine evimdeyim, odamdayım, sizlerleyim. <laughs> E, bu vlogun artık kapanış vakti geldi. En son sizi Nargile'de Osmanlı'dayken açtım. Osmanlı'dan sonra eve geldim. Şu an çamaşırlarımı yıkıyorum. Bu ayrıntıyı neden verdim asla bilmiyorum. Çamaşırlarım yıkanırken de dizi falan izleyeceğim. Saat on bir buçuk oldu çünkü. Bu vlogu e, kapatacağım. Bu vlogda ne çektim ne çekmedim gerçekten bilmiyorum. Ama bu videoya ne demiştim? Tam şurada. Dedim ya, bu videoya bir daha isim bulamadık. Bu videoya isim buldum. Benimle bir gün. Evet, çok yaratıcı bir isim. Bence de beni şu an e, editteki hayatım unutmazsa buralara alkış koyacağım. Bir günüm böyle oldu. Ee, ne çektim, ne çekmedim gerçekten bilmiyorum. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Box'ta çok video çekerim diye düşündüm ama çekemedim, bilmiyorum. Garip bir şey oldu ya bu vlog. Benimle bir gün vlog oldu yani kısacası. Hani herkes çekiyor diye benimle bir gün, benimle bir gün. Bu benimle bir günde böyle oluyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz yani nargileye gittik, <laughs> derse gittik. Osmanlı'ya gittik. Benim bir günüm bu kadar. Bir ara işte edit medit yaptık, onları çektim ve böyle yani. Her neyse, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallerimden beni takip etmiyorsanız hem şuralarda bir yerlerde hem aşağıda linklerim var, takip edebilirsiniz dostlar. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.